Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Inside serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir oyun daha araştırıyorum. Bunun yanına çekebileceğim bir oyun. Nasıl bir oyun olacak? Yine bir macera tarzında olacak. Şimdi en son burada kaldık. Dediğim gibi macera tarzında bir oyun olacak. Şimdi buna benzer bir oyun mu çekmemi isterseniz yoksa biraz daha farklılaştırayım mı? 3 boyutlu mu olsun? Nasıl olsun? <laughs> Olmaz. Şimdi bunu açmak lazım. Olmadı ki. Şimdi abi bunu biraz daha iteyim. Değil mi? Aynen. İtelim. Bunu çektik, tamam. Bıraktım. Tamam mı? Hadi hadi hadi. Tamam. Güzel. İyi ki yetişti yani. <laughs> Yoksa çuval gibi düşecektik. Buradan bir şey almam gerekiyor mu? Gerekmiyor. Tamam. Geri dönebiliriz. Suyun altına girip çıkmak çok güzel. Ya şu oyunda var ya, gerçekten en çok sevdiğim olaylardan biri ve geri dönmemiz gerekiyor. Neden? Acaba yer altında mı? Nerede ki? Bilmiyorum ki. Büyük ihtimal aynen bak suyun altında kasa var. Yukarı çık yukarı. Boğulacağız şimdi. Ses sanki biraz kısık gibi arkadaşlar. Onu bir kontrol edeceğim. Şu paleti yanaştırdıktan sonra. Hemen kontrol edip geliyorum, tekrar geri döneceğim. Evet, geri geldim arkadaşlar. Sesi ayarladım. Umarım biraz daha güzel geliyordur. Bilmiyorum, bana kısık geldi.
Burada ne yapacağız? Şuna bir basalım. Olayına bir görelim. Sonra <laughs> bulmacayı çözmeye çalışırız. Şimdi şurada bir zincir var. Ama zincire tabii ki suyun içinden zıplayamam büyük ihtimalle. Zıplar mıyım yoksa? <laughs> Yo, zıplayamayız ki. Bir şey olması lazım ya. Bir şey var mı peki burada? Yok. Orada var mı? Orada da yok. Boğulmayalım da şimdi. Şu şeye zıplayabilir miyim? Denemek istiyorum en azından. Cık, zıplamıyor. Burada bir şey var mı? Yok. Burada zaten bir şey yok. Buradan giriliyor mu? Girilmiyor. Suyu tekrar boşaltacağız. Hani burada bir deminki şey gibi suyun üstünde yüzen bir şey olması lazım. Ben mi göremedim acaba? Siz görüyor musunuz? Enteresan. Şurada bir kapı var. Allah Allah. Ne yapacağım çözemedim. <laughs> Şu anda kaldım yani gerçekten. Şimdi biraz düşünelim. Buna basar basmaz koşsam o kapının açılmasına yetişebilir miyim acaba? Yani yüzsem o tarafa. Tamam, yetişebiliyormuşuz. <laughs> Demek olay bundan ibaretmiş.
Hop hop hop, o ne? O <laughs> ışığa yakalansak büyük ihtimalle bizi çekeceklerdi yine. Abi niye gelmedi? Hop hop hop, hayır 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 hayır. Tamam hadi götür şunu. Şimdi suyu açacağız. Su tekrar yükselecek ama bunun üstüne çıkmış olacağız. Böylece zincire ulaşabileceğiz. Neyse, orada kalabilir herhalde. Aynen. Bahsetmek istediğim şey buydu. Bunu alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Şuraya bak. Bütün insanlığı kaçırmışlar değil yani, şey artık böyle. Abi ya onu nasıl atladım ben? Hemen koşmam mı gerekiyordu yani? <laughs> Bacağından asılır. Her koyun kendi bacağından asılır. Öyle atlamayacağız demek ki. Onu anladık buradan. Şu ışık geçecek. Şu borunun altına saklanacağız. Tamam, bırak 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 bırak. <laughs> Abi o kadar insanı ne yapıyorlar? Anlamadım yani. Vagonlarla götürüyorlar baksanıza. Bir şey yaptıkları da yok yani. Böyle kafese falan koyup bırakıyorlar. Abi ne biçim bir yerde kaldım ya. Nasıl olacak? Nasıl olacak? Direkt içine atlayacağız herhalde. Aynen. Aynen, çabuk. <laughs> Güzel. Yine yakalanıyorduk az kalsın. Burası açılıyor mu? Açılmıyor. Hop hop hop. Abi tutunsaydın ya. O kadar yüksekten düştüm. İnsanın ayağı kırılır.
Atmosfer çok güzel tekrar. Giderek daha derinlerine iniyoruz oyunun yavaş yavaş. Şu an oyunun ortalarında olmamız gerekiyor düşündüğüme göre. Abi yine köpek var orada ya. Ya köpek olmaz ya. Kaç kaç kaç. Aa, duydular. Duydu. Bir tanesi duydu en azından. Da. Onu nasıl atlatacağız peki? Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır. Lan suya atladı. Yürü git. He he. Dalmıyordur herhalde değil mi? Abi gerçekten korktum. O dalıyor. Dalıyor da beni geçemezsin yavrum. Artık çok geç. Abi bir an var ya. <laughs> Unuttum gerçekten. Yürü git yürü git. Hayır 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 hayır. Koş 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 koş. Çabuk bir daha bir daha bir daha bir daha. Hayır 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 hayır. Abi köpekler çok kötü ya. İnanılmaz geriyor insanı, inanılmaz geriyor. Tamam hadi gelin bu tarafa gelin. Şu kapıdan da geçersem bırakacağım. Dakika ilerliyor yoksa. Hadi aç artık şurayı, aç. Çabuk kaç kaç kaç. Koş koş. Lütfen lütfen hayır. Ah. Paçasından maçasından yakalamasın. Oo. Hayır. Bu da son tahta olacak herhalde. Koş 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 koş. Tamam. <laughs> Oh, derin bir nefes aldık gerçekten. Evet arkadaşlar, burada videoyu tamamlayabilirim sanırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.